Başladım. Kayıttayız. Bu ne biçim fotoğraf lan? Ne gelir? Oo, la bakalım. Ben lapu lapu oynarım bu arada çok. Diğerlerine bakmaya pek gerek yok. Burada debufflı da değil. Flash zaten var. Misilleme açık kalsın.
Burası bizim topraklarımız ve yakında sizin mezarınız olacak.
Bitti zaten. Ben bunların hiçbirini bilmiyorum.
<laughs> Ben bunların hiçbirini bilmiyorum. Angel al diyeceğim, sen beceremezsin, hiç alma, boş ver.
Angel'ı becersem de almam. Umurumda olmaz.
Alma zaten, sevmiyorum.
Ben de sevmiyorum kendisini.
Senin sesinde şey e, şu an bozukluk var. Bir kapatıp açabileceğim mi? Ya da kulaklıktan yapıyor da olabilir şu an.
Olur.
Bir düzeltebilir. Ses, senin sesin cızırtılı geliyor ya.
Dakika. Ne?
Ah. Karşı taraf bir, iki, üç fiziksel, iki büyü hasarı.
Mobile Legends'a hoş geldiniz.
Ben direkt ikinci baltayla başlayacağım zaten. Hareketi de bunu alırım. Ondan sonra almam gereken ise bir tanesi Ayaz.
Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Hem Hanabi hem Popol hem Alice için.
Hepsini ez ve geç.
Popol direkt zırh şey almış.
Minyonlar doldu.
Can çalma.
Saldır!
Bizimkiler gelene kadar.
Saldır!
Adam base'de uyudu herhalde.
Ancak ruhlarım asla teslim olmayacak.
Ne yapıyor la tek? Oba. Biliyordum ya. Neyse, güzel başladık. Büyü savunmasını aldık. Kıyamet kanatlarımı alsam kahin mi? Kıyamet kanatları belki. Ben ya da hasar kasacağım ya. Neredeydi avcı darbem? Tigreal yine geliyor.
Of ya, yere bir tane indirsem adamın canı bir. Çok güzel girdik ama ucunda kaldı böyle. Ya adam bir canla kurtuldu ya. Neyse toparlayacağız. Asistini de vermez şimdi. Biri onu keser bak şimdi Popol. Kesemedi de. Alice oraya girer. Benim tanıdığım Alice girer yani. Tigreal de flash atar. Hop. Şurada da biri var. Stun da yemiyor ya. Tig geliyor. Çaldın mı onu? Ayıp ama. Ayıp ama o kadar üçte üç atıyordum ben.
Ben çalmadım.
Ben çalmadım.
<laughs> Sen çaldın. Popol kupa sensin. Neyse bir şey olmaz. <laughs>
Bir şey diyeceğim, o zaman niye vermedi?
Bir şey o zaman niye vermedi?
Bir düşmanı katlettin verdi ya sen. Daha ne vermesini
Hayır,
Hayır sıfıra
istiyorsun?
sıfıra üç gidiyor.
üç gidiyor.
Nasıl? Harbi lan. O
Bak
Bak görüyorsun.
zaman o zaman başkası çaldı.
görüyorsun.
Ben yanlış gördüm. Oğlum daha ne yapayım? Budur. Ah, savaşın hakkını veriyorum. Ben daha bir de şey almadım değil mi? Bir vur kaç.
Ses.
Ses geliyor. Oo, Tigreal çok güzel yakaladı. Tigreal harbi çok güzel yakaladı.
Yani ben bunu niye aldım?
O fight'tan bu şekilde can toplayarak iki kill çıkardım ya. Alice geliyor mu? Gelmiyor.
İyi
Ha, ben öleceğimi bile bile girdim zaten olay. Vay güzel. Şu an skorum çok iyi benim ha. Umutsuzluk mu alsam ne yapsam? Sağlam hasar çıkartıyorum. Hatta bir zırh delme bile deneyebilirim şu an. Savunma denemeyeceğim ya. Zırh delme alacağım. Savunma bir kıyamet kanatları yeter bana. Full hasar kasacağım.
İnançlı bir orduyu kim tutabilir?
En fazla bir tane daha kahin alırım.
Düşman katledildi.
Nasıl gidiyor?
Oynuyor. Heh. O itin ultisini aldım. Oo, tek.
Ben şekerim.
Yanlış yere attı.
Yanlış yanlış aldım aldım.
Ben mesela mesela bilmiyorum. Aldım aldım.
Tamam ben iyi hallettim.
Ben bırakmam.
Ben bırak.
İzliyoruz. Bizim takım da o kadar kötü değil ama çok fazla büyü var. üç tane mid karakteri var zaten. A D C sensin pek yani varlığın yokluğun bir olsa.
Özgürlüğümüzü istiyorsan kanımızı
Belli değil mi?
Belli değil mi?
Oo bizimki de sağlam girdiler.
Geri çekil.
İnsanlar asla fethedilemez.
Bir karşı Nidalee Popol Kupa'ya bak bir de bana.
Bir karşı Nidalee Popol kupaya bak bir de bana.
Ben bu şu an çok kötü oynadım.
Ben bilmiyorum ki.
Ben bilmiyorum.
Şu an gerçekten çok kötü oynadım.
Babalarınızla gurur evlatlar.
Ağır hata yaptım. Flash'ım var zannederek daldım, bir baktım flash yok, ortada kaldım. Flash sonradan geldi de hiçbir işime yaramadı. Yani aradan popolu çıkarmak bile şey oldu benim için. Bakalım zırh delmemizi aldık. Kahin mi alsaydım burada ya? Güzel can toparlardık belki. Ya da umutsuzluğa delme.
İntikam için bilenen kılıçlarımızın tadına bak.
Benim arkaya girmem lazım. Ah kaçtı değil mi o? Stun'ı yedi kaçtı.
Düşman seri katile bağladı.
Dur bir şey deneyeceğim. Olmadı. İstediğimi yapamadım yine. Alice ölmüyor yalnız. Heh, şu an ölür. Gökkıran var ya. Alice bayağı direndi bana. Bu kaç gold? bin sekiz yüz. Bende kaç var? bin dört yüz. bin altı yüz olursa satar alırım. Ölüm saniyem kaç lan? sekiz saniye. Kaç saniyede bekleriz ya? bin üç yüz on.
Denizler Tanrısı bizi her kötülükten koruyacaktır.
bin dört yüz on. Tamam. Ayakkabı yok. Hareket edemeyeceğim şu an. Yavaş kalacağım. Verdiğim hasarda idare etmeye çalışırım. Şu an bir kişinin canı az gördüm Hanabi dışında. Tigreal. Tigreal aa şey attı. Abi ne yaptık? Hiçbir şey yapamadan. Popol Kupo'nun ultisi bana gelmiş çünkü. Neyse bir şey demeyeceğim. Değil, bunlar direkt bitirmeye oynayacak galiba. Kaç saniyem var? yirmi iki. Oo. Minyonları tutarsa belki bir şey yapabiliriz. Popol çünkü direkt kuleye oynar. Minyonlara... Hanabi'ye bak, Hanabi'ye bak. Rank maçı sanki kule vuruyor.
Arkadaşın katledildi. İkide iki attı. Buraya kadar.
Ya abi. Yok. Her şeyi ban yiyorum ya. Böyle bir şey olur mu? Daha çok tanklaşmam gerekiyordu.
Üstünüz saldırı altında.
Kaç saniyem var? on bir. on. Bitti oyun. Ben de ona kadar biter. Ah, hak etmediğimiz maçı verdik. <laughs> Olsun. Güzel maçtı.